Merhaba YouTube kanalımdaki arkadaşlarım. Bugün size zeytinyağlı sarma asma yaprağından yaptım. Sizle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu değişik bir tarif. İsterseniz beni dinlemeye başlayın. Yarım kilo pirinç, iki tane soğan, iki kaşık nane, iki kaşık tarçın, bir çay kaşığı karabiber, bir domates çok ince kıyılacak, bir, bir kaşık salça, tuz, su, zeytinyağı. Zeytinyağı bir bardak, su da bir bardak. Bunların hepsini bir kapta karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu dolmanın, zeytinyağlının bir e, şeyi var, farklılığı var arkadaşlar. Cevizli olması. Cevizli olması bir, bir bardak zeytinyağı şey tarç <laughs> bak arkadaşlar var ya, inanın çok heyecanlanıyorum ha. Emin olun. Cevizleri güzelce dövüp çok ince olmasın, çok da iri olmasın. Onları da bu karışıma atıyoruz arkadaşlar. Çiğden olması bir de e, bu işin sırrı. Hepsini karıştırdıktan sonra tuzunu, karabiberini, bütün baharatlarını sizin kendi ölçülerinize göre yap, koyarsanız arkadaşlar. Ben burada çok fazla miktar vermek istemedim. Onun için de siz kendiniz ayarlayın nanesini, karabiberini, ama nanesi bol olursa çok daha güzel oluyor. Az karabiber koyalım. Dediğim gibi şey baharatlar sizin şeyinizde, yani arzunuza göre. Onun için daha önceden zaten asma yapraklarını suya koymuştum. Bir taşım kaynattım, süzdürdüm. Ondan sonra da sarmaya başladım arkadaşlar. Bakın çok güzel görünüyor değil mi? Harika. Burada yaptım. Burada da servis tabağını aldım sizler için. Afiyet olsun diyeyim ben. Gerçekten çok heyecanlanıyorum ya. Size bir fikir olmak için, fikir olsun diye yaptım bunu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bu zor günleri böyle atlatmaya çalışıyoruz <laughs> arkadaşlar. İnşallah çok güzel günler, çok güzel zamanlar en kısa zamanda buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Tavsiye ederseniz de çok sevinirim. Mutlu kalın, huzurla kalın, sağlıkla kalın. Ne olursa olsun gülmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.